Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın, çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Hint mutfağı tarifleri mutfağınıza geldi. Zencefil ve zerdeçalı unutmasak bari. Jalebi tatlısı ve chicken biryani. Bu alemde Chef Esra en iyisi yani. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın, çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın, çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Hint mutfağı tarifleri mutfağınıza geldi. Zencefil ve zerdeçalı unutmasak bari. Jalebi tatlısı ve chicken biryani. Bu alemde Chef Esra en iyisi yani. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın, çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, Şef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Hindistan mutfağından Chana Dal, yani e, Chana Dal Masala. Chana ne demek? Nohut demek. Nohut masala. Baharatlı, nohutlu bir yemek yapacağız. Bizim Antep'in nohut dürümüne çok benziyor ama içerisinde tabii ki daha fazla baharat ve domates var. E, her zaman sizin için en kolay, bizim damak zevkimize en uygun tatların tariflerini vermeye çalışıyorum. Bugün de Chana Masala tarifini vermek istiyorum. Evet, malzemelerimizi sayacağım. Öncelikle dört beş tane domates rendesi veya domatesleri yemeklik de doğrayabilirsiniz. Ben evde konserve domatesim vardı, onu kullanacağım. Bir kase kadar. iki orta boy yemeklik doğranmış kuru soğan. Şöyle baharatlarımız var. İçerisine kimyon, kırmızı pul biber, zerdeçal, karabiber, kırmızı toz biber ve garam masala var. Dilediğiniz baharatı da kullanabilirsiniz. Şöyle sarımsak püremiz var, maydanozumuz var ve beş yüz gram kadar haşlanmış nohut kullanacağız. Hadi chana masalayı yapmaya başlayalım. Chana masalayı yapmaya başlıyoruz. Böyle bir tava kullanacağım ben. İçerisine zeytinyağı ekledim. Böyle dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağımız var. Yağımız biraz kızsın. İçerisine yemeklik doğranmış soğanlarımızı ilave edeceğiz. Yağımız biraz ısındı. Şöyle soğanlarımızı ekliyoruz. Her zaman olduğu gibi sizlere kolay bulunabilir malzemeli tarifler veriyorum. Bazı baharatlar marketlerde olmayabiliyor ama artık internet üzerinden de tüm baharatlara ulaşabilme imkanımız var. Şöyle yağda soğanımızı kavuracağız pembeleşinceye kadar. Soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanlarımız böyle pembeleşti. Rengi değişti. İyice kavurduk. Şimdi domatesimizi ilave ediyoruz.
Ocağımızın altını da açıyoruz. Bir süre böyle hafif e, yüksek ateşte pişireceğiz. Sonra altını kısacağız. Domatesimiz pişerken içerisine sarımsak rendemizi ilave ediyoruz. Şöyle şu şekilde sarımsak püremiz var. Biraz domatesimiz pişsin. Zaten ben konserve domates kullandığım için pişmesi uzun sürmeyecek. Domatesimiz de biraz pişti. Bu aşamada baharatlarımızı ekleyeceğiz. Su eklemiyoruz gördüğünüz gibi. Suyu daha sonra haşlanmış nohutları ekledikten sonra çok az miktar ilave edeceğiz. Çünkü zaten nohutlarımız haşlanmış durumda. Şöyle tüm baharatlarımızı döküyoruz. Bu aşamada ben altını biraz kısıyorum. Şöyle baharatlarla domatesimiz, yağımız birbirine girişsin. Bu kokuya bayılıyorum. Tüm baharatlar bir araya gelince bu sosla efsane bir tat oluyor. Sadece bunu bile yemeyi çok seviyorum ben. Hindistan mutfağına gerçekten e, ön yargıları kırdığımı düşünüyorum. Çünkü yüzlerce insan benim tariflerimle tatlılar ve yemekler yapmaya başladı. Bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası. Çünkü e, öyle internetten, videolardan görüldüğü gibi değil. Araştırıp yapınca, içine girince her şeyi daha iyi anlıyorsunuz. Çok güzel lezzetli yemekleri var. Şimdi ben altını kıstım. Şu an biraz suyu çekildi. Hafif, çok az, yani çeyrek çay bardağı kadar su ekledim. Biraz şöyle pişsin. Nohutlarımızı ilave edeceğiz. Baharatla domates iyice pişsin istiyorum. Artık nohutlarımızı ilave edebiliriz. Chana masala nedir? Söylemiştim. Chana nohut demek. Masala baharat karışımı. Hindistan'ın vazgeçilmez nohutlu yemeği. Ben haşlanmış nohut kullandım dediğim gibi buzluğumda saklıyorum. Çokça haşlıyorum nohutları. Ocağımızın altını tekrar açtım ben. Yüksek ateşe getirdim. Bir süre böyle baharatla domatesle kavuruyoruz. Şöyle iyice bir kavuralım. Bir su bardağı kadar su ekleyeceğiz. Baharatla sos nohutla özdeşleşene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Burada ben biraz tuz ekleyeceğim. Tuzunu damak zevkinize göre siz ayarlayabilirsiniz. Ben çok tuzlu sevmediğim için tuzunu az ilave ediyorum. Şimdi bir kase kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Bu suyu çekene kadar chana masalamızı pişiriyoruz.
Sanırım chana masalamız pişti. Böyle hafif suyunu çektikten sonra ben kapağı açıyorum. Bakın suyu kalmadı. Bütün baharatı, sosu içerisine girdi. Birazdan sunum yapacağız. Sunumda görüşmek üzere. Genellikle chana masalayı Hindistan'da haşlanmış basmati pirinci, pilavla yani sade pirinçle yiyorlar veya böyle bu şekilde roti ile yiyorlar. Üzerine taze kişniş ilave ediliyor. Ben şu an kişniş bulamadığım için maydanozla servis edeceğim. Böyle bu şekilde üzerine maydanoz veya kişniş. Evet arkadaşlar, chana masalamız hazır. Bu şekilde kuru soğanlı limonla roti ile servis etmeyi düşündüm. Gerçekten ikisi mükemmel bir tat oluyor. Şöyle yakından da göstereyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi.
Hoşça kalın.
Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın.